İnsan vicdanıyla Tanrı'yı bulabilir mi? Bizim itikadımızda hocam, bizim anlayışımızda Allah'a Celle Celaluhu beşer isim veremez. Yani isim verme büyükten küçüğe olur. Allah'ın Celle Celaluhu Tanrı diye bir ismi yoktur. Onun için burada ilah gibi Arapçada kullanılan Allah'tan başka ilah yoktur manasına kullanılabilir. Ama bizim anlayışımızda Allah'a Tanrı denmez. Yaratıcı manasında kullanılan bir sıfattır belki. Ama Allah'ın isimlerinden bir ismi değildir. Allah isimlerini kendisi zat-ı uluhiyetiyle kendisi koyar ve kendisi bize bildirir. Peygamber Zişan Efendimiz de vesilesiyle bildirmiştir. Allah'ın Esma-i İlahisi arasında Tanrı yoktur. Onun için ben evvela onu bir tasih edeyim. Kardeşimiz kendi açısından, hani bir Hristiyan açısından Tanrı diyebilir yaratıcı manasına. O açıdan değerlendiriyor olabilir. God da diyorlar yani. Öyle isimlendirebilir ama Müslümanlıkta öyle bir isim olmadığını kardeşlerime ifade edeyim. Biz ilaha, yani Allah'a Tanrı demeyiz. İlah manasında kullanılabilir. Öyle mahsuru olmaz. Cümle içerisinde kullanırken öyle kullanılırsa mahsur olmaz. Ama Allah kastedilerek kullanılmaz. İnsan vicdanıyla Allah'ı bulabilir mi? Evet, insan vicdanıyla Allah'ı bulabilir. Nasıl bulabilir? Vicdandan imana pencereler açılır. Aczi insani, fakrı beşeri. Üstadımız diyor bunu. Vicdandan imana pencereler açılır. Aczi insani, fakrı beşeri. Vicdanınızda duyarsınız. Ben bu acizliğimle bu kadar çok şeye sahibim. Ben bu gözü yapamadığım halde bu göze sahibim. Öyleyse bu gözü yapan birisi var dersiniz. Allah'a oradan bir pencere açılır. İşte ben bu fakirliğimle beraber bu kadar nimete mazharım. Bunlara için hiçbir şey ödememişim. Lem yekün şeyen mezkura diyor Kur'an-ı Kerim. Ben anılan bir varlık bile değildim. Beni hiç kimse tanımıyordu, hiç kimse beni bilmiyordu. Annem babam beni bilmiyordu. Allah beni ihsanatı ilahisiyle, ikramatı ilahisiyle yarattı. Bütün bunları bana veren birisi var der. Kendi fakirliğiyle, önce kendi fakirliğine bakar, sahip olduğu donanımın pahalılığına bakar. Bu donanımı sahip olabilecek bir sermayeye sahip değilim der. Fakirlik penceresinden, vicdanından Allah'a ait hakikatleri bulabilir, duyabilir. Acizlik penceresinden Allah'a ait hakikatleri duyabilir. Allah'ı duyma, bilmenin, vicdanında anlamanın en önemli pencerelerinden bir tanesidir. Evet, insan vicdanıyla Allah'ı bulabilir. Bunları bana veren birisi var diyebilir. Fakat bu bilme bir peygamber tarifindeki gibi bir bilme olmaz. Kusurlu bir bilme olabilir, eksikli bir bilme olabilir veya sadece bir isimlendirme seviyesinde bir bilme olabilir. Evet, biri var deme seviyesinde olabilir. İnkar etmemek seviyesinde olabilir. Bir peygamber irşadından geçmiş gibi iman etmek seviyesinde olmaz.
İnkar etmemek seviyesinde insan Allah'ı bilebilir ve bulabilir. Eğer siz iman hakikatlerini Kur'an'dan öğrendiyseniz, bir peygamber irşadından öğrendiyseniz, ondan sonra o öğrendiğiniz derslerle vicdanınızdan Allah'a ait hakikatlere menfezler açarsınız. İşte oradan ne dersiniz? İşte ben bu fakirliğimle Allah o zaman ganiyi mutlaktır dersiniz. Tamam. Allah cemili mutlaktır dersiniz. Allah kadir mutlaktır dersiniz. Allah alimi mutlaktır dersiniz. O acizliğinizden açılan pencereden sonra bu merhalelere yürümek, Allah kadir mutlaktır demek için İslamiyet ilimlerini bilmeniz gerektir. Peygamber dersi almanız gerektir. Bir tefsir hakikatler kitabından hakikatleri okumanız ve öğrenmeniz gerektir. Ancak o zaman tam manasıyla bilip bulup konuşabilirsiniz.